Merhabalar, bu hafta Writing Online ders bilgilendirmemizle karşınızdayız. Yine bir sürü sorunuzu cevaplamaya çalışacağım. Writing dersleriyle ilgili e, belli başlı düşüncelerimiz var. Onları biraz yine yıkmaya çalışacağım. E, ben sürekli evde kendim bir essay yazıyorum, bunu gelip kontrol ettirebilir miyim sorusuna cevap vereceğim. E, ve bunu yaparken bir writing dersinin nasıl ilerlediğini, sizlere ne tarz bir eğitim verildiğini, nasıl verildiğini tabii ki detaylı bir şekilde göreceğiz. Buna ilk olarak e, writing'in skorlama sistemiyle başlamak istiyorum ben. E, aynı zamanda sizden istenilen skorun neyi ima ettiğini, hangi yeterlilikte olduğunuzu açıkladığı bölüme değineceğim. Bunun için de önce ilk olarak sizinle böyle bir şey paylaşacağım. Şimdi bu Writing Band Descriptor. Bunu internette yazıp direkt aynı şekilde bulabilirsiniz. Yani çok da gizli bir bilgi paylaşmıyorum sizinle. Writing dersinizin ilk dersinde size önce bundan bahsedilecek. Şimdi ben buna baktığım zaman inanılmaz karmaşık, minik minik yazılar görüyorum. Band score'lar yazıyor, task response diyor, bir şeyler diyor. Bu ne demek? Şimdi bana da biri, bir kurum gelip dese ki işte Cemre I E L T S'ten altı buçuk alman lazım. Ortalama writing altı buçuk Boğaziçi Üniversitesi e, gibi. Tamam, peki bu ne demek? Yani benim ne yapmam gerekiyor? Ne seviyede olmam gerekiyor? Neleri bilmem gerekiyor? Altı buçuk ne demek? Writing dersinizin ilk gününde size bu writing altı buçuğun ne olduğu ya da altının ya da beşin ya da yedinin ne olduğu ve sizden bu skoru almanız için aslında neyin beklendiğini basit bir dille anlatıyoruz. Böylece siz, e, okey benim bunu öğrenmem o zaman gerekiyor, bu derecede öğrenmem gerekiyor, bu yeteneğe sahip olmam gerekiyor fikrini alabiliyorsunuz. Bir de öğrencilerin şöyle bir yanlış bilgisi var. <clears throat> Ben yazı yazmayı biliyorum, benim sadece gramer ve vocabulary eksiğim var diyor. Çok sık duyduğumuz bir konu. Eğitmenleriniz ilk dersinizde size writing'inizin nasıl skorlandığından bahsediyor. Böylece siz anlıyorsunuz ki bu iş sadece gramer ve vocabulary ile olmuyor. E, hangi noktalara dikkat ediliyor ve bir bütün olarak yazınız nasıl değerlendiriliyor? Eğitmenleri sizinle bunu paylaşıyor. Mesela burada hemen bir kalem alayım. Renkli renkli bakalım. Hop, çok büyük olmuş bu. Tamam, nokta koyayım yanına. Sıfır diyor. Şimdi bu I E L T S ortalamasında da geçerli bir şey. Bir tek herhangi bir band e, skoru üzerinde geçerli değil. Bazen e, bizi arayan tatlı potansiyel öğrencilerimiz diyor ki Cemre Hanım benim İngilizcem hiç yok, ben sıfırım. Ben de diyorum ki siz sıfır olamazsınız. Bir tek siz değil, kimse sıfır olamaz. Çünkü bu sıfır sizin bildiğiniz üzere sıfır seviyeli bir insan anlamına gelmiyor. Çok da ağır bir şey olurdu böyle bir şey olsaydı. E, sıfır şu demek. Sınava kayıt oldu ama girmedi.
Yani adını bile yazmadı. O derece yok. Ortalarda yok. Sıfır tamamen bu demek. O yüzden kendinize güveniniz gelsin. Kimse sıfır değildir. Writing'de de bu bunu anlatıyor. Şurada küçücük does not attend, yani katılım sağlamadı. Okey, tamam, güzel. Sonra biri anlatmaya başlıyor, ikiyi anlatmaya başlıyor, üçü anlatmaya başlıyor. Eğitmenleriniz size buradaki e, karmaşık dilden daha basit, daha size e, ulaşabilecek bir dilden bundan bahsediyor. Mesela burada bakın bir tane task response var. Bu ne demek? Demek ki I E L T S'te sizin yazınızı skorlayan insan böyle bir alana dikkat ediyor. Burada bir şey var, böyle bir şeye dikkat ediyor. Bunlar ne? Bunların hepsini öğreniyorsunuz tek tek ve sizin neye göre nasıl değerlendirecekleri hakkında daha e, düzgün bir düşünce yapısına sahip oluyorsunuz. Bir de bir adet daha bir şey paylaşacağım sizinle. Marking system var. İşte demin bahsettiğim yerlerin biraz daha kısaltılmış versiyonunu göstereceğim şimdi size. Evet, writing ve speaking için geçerli ama bizim için önemli olan şimdilik writing. O yüzden onu şu şekilde belirteyim. Speaking'in de üstünü siyahla çizmek istiyorum. Şu an konum o değil. Hop, kaybettim onu. Tamam. Şimdi demin bahsettiğimiz üstlerine çizdiğim kırmızı noktaların aslında kısaltılmış halleri de burada. Ee, daha önce bizimle kısaltılmış I E L T S sınavına girmiş öğrencilerimiz bu görüntüyü bilirler. Onlarla da paylaşıyoruz. Yani bizim bir saatlik sınavımıza girseniz bile biz de sizi bu alanlara dikkat ederek skorluyoruz. Mesela burası sizin konuyu, yani size verilen görevi, task'ı ne kadar iyi anlayıp, analiz edip onunla alakalı yazabildiğinize bakar. Burası paragraflama kurallarına bakar. Giriş, gelişme, sonuç var mı? Her paragraf anlatmak istediği ana düşünceyi vermiş mi? Paragraflar arası uyum nasıl? Ve arkadaşlar çok özür dilerim ama Türkiye'de hiçbirimiz gerçekten, bırakın İngilizceyi, akademik bir yazı yazma eğitimi almadık. Benim bildiğim giriş, gelişme, sonuç yazmam gerektiği. Lisede de bu şekildeydi, üniversitede de bu şekildeydi. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani biz isteseler bizden akademik Türkçe bir yazı bile yazmakta zorlanabiliriz. Değil ki başka bir dilde yazmak. O yüzden bu alanda lütfen kimse kendini kötü hissetmesin. Tam olarak eğitime ihtiyaç duyduğumuz alanlardan bir tanesi bu oluyor. Onun da altını çizeyim. Burası kelime bilgimiz tabii ki. Ee, ama burada hani şey değil.
Ne kadar ağdalı kelimeler biliyorsunuz, ne kadar işte havalı kelimeler kullanabiliyorsunuz değil. Türkçe'de de aynı şekilde düşünün. Yani siz biriyle iletişime geçtiğiniz zaman sizinle kullandığı işte şaşalı, işte eski Osmanlı'dan gelen kelimelerden mi etkileniyorsunuz, yoksa ne anlatmak istediğini çok güzel anlatabilen insanlardan mı etkileniyorsunuz? O yüzden hani bazen öğrenciler geliyor, ya benim kelime bilgim çok kötü, benim oturup kelime ezberlemem lazım. Ki ezber yok, öğrenmek var. E, bu alanda da tabii biraz düşüncelerinizi değiştirmeye çalışıyoruz. Gramer eğitimimiz, eğitim değil, gramer bölümü var. E, burada da e, yine yanlış bilinen bir bilgi, bana kalıp öğretin. Ben yazı yazmayı biliyorum, ben her şeyi biliyorum. Ben sadece birkaç tane böyle kalıp öğrensem bu sınavda işte istediğim skoru alırım. Alamazsınız. Çünkü I E L T S'te kalıp kullanırsanız direkt ceza yersiniz, üstünüzü çizerler. E, gramer bilgisinde de sizden şu beklenmiyor. Yani yine aynı şeyi söyleyeyim. İnanılmaz zamanlar kullanın, işte bir geçmişe gidin, bir geleceğe gidin, oradan işte present perfect continuous olsun. Böyle bir şey beklemiyorlar. Sadece şuna bakıyorlar. Siz e, sadece değil de hani genel olarak bir örnek vereyim. Basit basit küçük cümleler kullanıp e, sürekli kısa cümle nokta, kısa cümle nokta şeklinde mi gittiniz? Yoksa bu cümleyi bağlaçlarla zenginleştirdiniz mi? Üç tane farklı cümleyi e, birleştirip tek bir cümle haline getirebiliyor musunuz? Oranınız ne? Yani sizin gramer oranınızı ölçüyor aslında. Yine çok da dediğim gibi şaşalı bilgiler beklemiyor. Bunu da bahsettim. Şimdi e, buradan sonra ikinci bölüme geçeceğiz. E, ikinci bölüme de birazdan geçeceğim. Siz biraz bekleyeceksiniz. Ben devam ediyorum ama ikinci bölümde görüşürüz artık sizinle. Hoşça kalın.